Herkese merhabalar. Minecraft Survival 2. bölümdeyiz. İlk bölümde bildiğiniz üzere ufak bir ev yaptık ve köyü zor bela bulduk. Hem de bulduğumuz iki tane köy birden. Şimdi ikinci bölümde yine bizim fakir ama gururlu ekip güzel bir keşif yapacağız. Bir önceki videoda biliyorsunuz bir yer bulmuştu bizimkiler, böyle kule gibi bir yermiş. Oraya bir keşfedeceğiz hep beraber, gideceğiz, patlatacağız. Bir bakacağız neler var. Ondan sonra İsmail bir akvaryum yapacağım diye tutturdu. Bir yapsın bakayım nasıl bir şey olacak. Sonra bir maden olayına gireceğiz. Bir şeyler yapacağız doğaçlama. Tavuklarla birlikte. Hadi başlayalım. Hadi beyler bayanlar.
Hadi nereye gidiyor? Kim bulduydu orayı? Sonur götür bizi.
Harbi kim bulmuştu?
Şu şey karlıktaydı.
Dur bekle. Bekleyin bekleyin.
Gelin gelin. Heh.
Ulan yemeğim yok.
Dişe bakıyorum. Yemek hallederiz.
Baba açım.
Al neredesin?
Bir tane kılıç yapayım.
Fırına yemek koymuştum.
Al.
Ha dur bakayım.
Ekmek attım bak ya. Ha.
Aa onu oğlum nereden buldun ekmeği lan?
Ekmek attım.
Sen oğlum.
Ben bulurum abi. Ben çalışıyorum.
Oğlum ekmeklerimi çaldılar. Ekmeğimi kim aldı lan?
Oh.
Sonur yarısını tızlamış bile.
Hadi.
Ha bak şu suyun diğer tarafında.
Sonur'u da
He. Ne var İsmail orada, neler oluyor?
Abi bu bizim yağmacılar var ya. Bize raid atıyorlar.
He. Tamam.
Saldırı.
Tamam.
biz de onlara mı atacağız?
Onların kendi base'leri. Biz onları yağmalayacağız.
Oo.
Onlarda chest'ler var iki tane.
Ne olacak?
Acaba ne çıkacak be?
Oo.
Gelemeyecekler mi bir daha?
Gelirler. Onlar her türlü gelir ama oradan en azından doğamayacaklar.
He. He.
Base'lerini ele geçireceğiz.
Tamam.
Oo güzelmiş. Dişe diş, kana kan, intikam, işte toprak ziyan.
İntikam.
O ne lan? Ayı var lan. Ayı mı lan?
He Onur şey sen
Düşmeyin buradan.
Aa, kutup ayısı.
o dün benim götümü ısırdı.
<laughs>
Ben buraya kazayla geldim. Yavrusu vardı tamam mı? Anası yoktu. Dedim dur vurayım da şu yavrunun postunu alayım. Ama arkadan bir geldi.
Ulan.
Vuu dedi.
O ancuvazda bir elamet geldi.
Aha.
Doğru geliyorsunuz değil mi?
Oha. Gördüm gördüm.
Çekin kılıçları, çekin kılıçları.
Gece de oluyor,
Yalnız
Allahu Ekber.
sıçayım böyle işe.
harbi güzel dalıyorlar söyleyeyim.
Yapmaya.
Aa, dikkat edin, dikkat edin.
Kalkan da yok anasını satayım.
Benim
İsmail önden gideceksin. Kılıç var.
mayınlı araziye sarın.
Nerede lan bunlar?
Baskına gitmişler aveller. Evi bırakmışlar.
Vallahi baskına gitmişler.
Baskın basanını
Evde
Aa bir şey yok.
sandıkları.
hiçbir şey yok.
Yukarıda sandık olması lazım.
Çıkamadım. Lan çıkamadım. Hey hani sandık?
Biri aç.
En üstte bak.
Bakayım. Nerede lan?
Ne var?
Bu ne lan? Koyun meşe. Oğlum bir almayın. Bakayım lan. Oo.
Aa ne oluyor lan?
Bir şey yok ki.
Borazan çaldı.
İki tane bir şey. İki tane.
Ben çaldım.
Allah çiz.
Allah senin örsün.
Versene lan. <laughs> Bakayım nasıl bir şey yok.
Neredesin? Al.
Ver bakayım.
Selçuk sal. Savaş borazanını çal.
Dur bakayım nasıl çalıyorum? Ananı avradını. <laughs>
Çal borazanı başkanım.
Çok nadir bir item o biliyor musun?
Kimse öldürmeden ele geçirdik. Teslim oldu bunlar.
Aa.
Ha geldi lan bir tane.
Şu ne?
Arkada.
Bana saldırıyor.
Ne çaldım be. Şu golemleri serbest bırakalım mı? Bırakmışız zaten.
Bırakalım bırakalım.
E ne
Ben bırakıyorum açtım.
Hatta öldürelim bak direkt hatta.
oldu şimdi? Tamam hadi öldürelim.
Niye öldürüyorsun ya?
Dur dur, içeride kalsaydı keşke.
Öldürebilir miyiz ki bunu biz?
Allah, mecbur öldüreceğiz artık.
Onun avradını.
Çok vuruyor, çok vuruyor. Beni takip ediyor. Lan ne istiyorsun benden? Ben vurmadım, onlar vurdu.
Takip etsin, biz arkadan vurur. Oğlum ölmüyor bu.
Ölecek ölecek. Az kaldı. Tamam. Demirini alın.
Aha okçu okçu okçu.
Akşam oldu. Bunların evinde mi yatacağız biz?
Dur şu diğer golemi de
Abi ya.
Kalbim kaldı.
öldürelim.
Gideriz.
Üstten kır sadece.
Demir düşmedi.
Şöyle yapalım. Sıkın.
Vuruyorum ben. Bak Sonnur.
Kim vurdu bana?
Sen toprak. Bak aha bana da vurdu.
Ne örüyorsunuz lan lan?
Lan onun avradını ölüyorum lan.
Arkadaşlar yaratıklar da çıkmış.
Ölüyorum.
Yukarıdakiler yün. Aa, geliyor geliyor.
Nereden geliyor?
Gel lan.
Ha, bu taraftan geliyor.
Şurada kırmızı bir şey var la, o ne? Ama örümcek, örümcek. Lan, lan örümcekler geliyor.
Nerede lan?
Lan, lan oğlum.
Nereden geliyor lan?
Aa lan lan geliyor lan. Lan geliyor.
Nerede lan nerede?
Lan oğlum kırmızı kırmızı.
Allah belanı vursana oğlum.
Allah'ım benim örümcek fobim var.
<laughs>
Allah, Enderman geliyor. Kim
Kaç
Kim geliyor?
baktı?
kaç kaç.
Bakma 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 bakma.
Bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin.
Nerede bakmayın.
Abi ben kayboldu.
Ağzınıza tüküreyim.
Bende bende. Tamam öldürdüm.
İşte.
Aa yum var lan burada. Alalım şunları, çalalım çalalım.
Ben aldım.
Bunlardan güzel şeyler yaparız. Hayalet iskelet ne oluyor lan?
Dikkat et, Creeper geldi. Ha, kafasına vurdum.
Dur dur, öldürme öldürme öldürme.
Arkadan saldırdı.
Öldürmeyelim mi?
Şuna bak.
Ana bu ne lan?
Şuna bak.
Oha.
Bu ne?
Bu nereden çıkıyor ki böyle?
Toprak dikkatli ol kardeşim.
Ah ok sıkıyor bana.
Lan bana kim vuruyor? Lan bana vurmayın. <laughs>
Ok yoluna gidiyordum ya.
Aa bak şu karşıda yapı var. Selçuk gelsene.
Nerede kız?
Gelin gelin.
Biz niye karanlıkta gidiyor ya?
Gelin bak kulübe var.
Evet. Ya benim üstümde niye böyle bir şeyler var? Sağda. Etki almışım ama.
Ha ok.
Okçu sana vurduysa büyülü ok atıyor abi.
Ok atıyor.
Yok yok ondan önce var. Biri bir şey attı.
Ok atıyor ok.
Biz birbirimize vuruyoruz. Birbirimizi öldüreceğiz.
Bence de.
Lan oğlum bunlar ok atıyor. Ben kaçıyorum ya.
Creeper da var.
Ben okçuyla baş başa kaldım.
Sonur şu yukarıdakini mi diyorsun? Yukarıda bir köy var dağın yamacında.
Süleyman dikkat et. Burası burası.
Bu ne lan? Ana.
Selçuk gelsene içeri girsene.
Enderman var karşıda arkadaşlar.
Kapı var burada kapı.
Geldim geldim.
<laughs>
He. Dur geldim.
Adam yandan girdi direkt.
<laughs>
Girek de uyuyak ya.
Aha halı halı halı. Alın halıları. Ne oluyor lan?
Kapatın kapatın.
Kapatın çabuk.
Oğlum çıkalım eve gidelim. Aha.
Eve gidelim, koşalım eve.
Darlandım. Çıkın çıkın.
Yatak var.
Çıkın çıkın.
İsmail'i takip ediyorum.
Allah belanı versin.
Koşun koşun eve.
Anam Enderman önüme çıktı.
O vurmasaydınız.
Allah.
Kovalayın. Gel bize toprak, kaçma. Gel gel gel.
Ne diyorum lan lan o kırmızı herif var. Gözüne baktım. Gözüne baktım.
O senin değil, beni kovalıyor.
Ben daldım suya. Ha buz tutmuş zaten su.
O kadar şeyin içinden beni vurup vuruyorsunuz ya.
Ben vurdum, evet, yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Evet, ben kaçtım vallahi.
Ender incisi çıktı.
Lan ev neredeydi?
Ne çıktı?
Ender incisi. Bunun gözü abi.
Ne? Tamam.
Arkadaş şu karşıdaki ne?
Benim o ben. Zenginler için fiski neyse benim için de çay o.
<laughs> Tamam. İyi güzel ganimet aldık ama.
Kalktınız mı lan?
Yatmadık ki kalkalım.
Ben niye yat?
Dur geliyorum.
Toprak yatmış.
<laughs>
Ben diyorum bana dediniz ya akşam oldu mu yat diye.
Adam akşama kadar seni görüyor iş yerinde. Bir de burada mı görsün?
<laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi abi gittik köyü patlattık.
Şu an hep beraber maden yolu tutuyoruz.
Aynen.
Demirimiz var mı? Yanımıza bir tane fırın alalım.
Demirimiz maalesef şu anda yok.
Abla aç.
Bak ben buradan kömür alıyorum. Fırın da alıyorum.
Ray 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 ray.
Odun alalım.
Bir tane şundan. Odun var 42 tane bende.
Bir tane sandık aldım, ne olur ne olmaz.
Tamam. Maden yeri yapayım ben hemen. Hemen bir maden yerimiz olsun ya. Oradan büyütelim. Sonradan böyle antin kuntin şeyler yapmayalım.
Bulduğun yeri göstereceğim sana.
Geliyor.
3 tane kazdım, suya ulaştım.
Haydi. Şey yap, kapat ya. <laughs> Kapat. Kapattım bak, su yok artık. Ana kaldım burada.
Sonra
Ben çıktım, siz ne yaparsanız yapın.
Ya Selçuk.
<laughs> Sen de mi kaldın? <laughs> Neredesin lan?
Selçuk abi gelsene mi? Gel gel. Şu iki tane bloğun üzerine şunu bir koysana.
Bu ne lan? Allah cezanı vermesin. Tahmin ettiğim şey mi olacak? Dur bakayım.
Pişmiş yemek yok mu ya?
Ana.
Gel, gel vereyim.
Bu ne oldu lan?
Vallahi.
Saldırıyor mu ki bize?
Bu bize değil de gelen şeylere, yaratıklara saldırıyor.
Allah razı olsun.
Oo, iyiymiş.
Aa bakın ben de onu ağacın üstüne koydum.
Abo! Bu tünelin ucu bombok yere çıkıyor.
Güzelmiş lan. <laughs>
<laughs> Creeper geliyor.
Creeper mı öldür?
2 tane suyun içinde.
Nerede? Ana.
Gördün mü?
E burası suya açılıyor.
Niye böyle oldu ki?
Burayı kapatalım bence <laughs> Selçuk.
Hayır,
Tamam abi kapatmıyorum. Niye bu kadar şey yaptın?
Aa, yok lan, Creeper öleceğim.
Gel gel çık oradan, kapat çık.
Öldüreceğim bu Creeper'ı, dur. Lan onu kapatma, o bize lazım, hayvan eti ye. Öldürdüm bak bir tanesini. Tamam neyse, burayı kapatın o zaman. Lan oğlum ben kaldım. <laughs> Şerefsiz.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan oğlum, aç lan.
Kapattım.
Diri diri gömdü bizi ya.
Vallahi.
Çıkın. Şimdi güzelce kapatın. Yok oğlum bir tane aa, baskın var köye.
Aha baskın var.
Ben gitmiyorum.
Baskın var, baskın var. Gelin oğlum savaşak lan. Gelin.
Kılıcım yok.
Köyler bize indirim yapıyor.
Gelin gelin.
Arkadaşım bir önceki bölümde saldırdım.
<laughs>
İfademi aldılar.
Şimdi bu çıkarcı köylülere biz ne böyle yapıyoruz?
Top durun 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 şimdi. Çaldım boruyu, gelin.
Bize saldırı olduğunda onlar geliyor mu?
Hayır. Ama bize ucuza mal veriyor.
O zaman
Allah Allah.
Nerede bu baskıncılar?
köyleri de
Geliyorlar, bir dakika, nereden geliyorlar ben de bilmiyorum.
Direkt bütün köylüleri öldürek, bütün mallarına
Aa yukarıda
yukarıda yukarıda.
çökek.
yukarıda yukarıda. Golem ağzına sıçtı hepsini.
Goleme vurmayın sakın.
Ben de gidiyorum.
Tabi golem bizim ağzımızı burnumuzu kırar.
Aha birini öldürdüm. İntikamımı aldım.
Bir daha patates. Geliyor bir grup daha geliyor, bir grup daha geliyor.
Baltayla öldü.
Yine buradan aha al sana mağara.
Evet, ben de oraya bakıyordum.
Sen çalarsan ben de çalarım.
Bayrak attım aşağı.
Oha.
<laughs> Şuradan geliyorlar, gördüm.
Abi bu taraftan geliyorlar. Evet, ben de gördüm. Hadi gidelim.
Okçulara indiriyorum. Oğlum herkes bir adama dalmasın, birimize vuruyor sonra bak. Anam ölüyorum. Ölüyorum lan, ölüyorum lan. Aa, 1,5 kalp.
Ölme ölme.
1,5 kalp.
<laughs> Tam kestik.
Bana vurmayın sakın.
Yo, burada var.
Bu da öldü. Bir grup daha geliyor, dikkat edin. 1,5 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kalmıştı.
Yemek ye yemek.
Yedim yedim. Öttürüyorum.
Kaç kere geliyor?
Öküz.
Son.
Nereden geliyorlar?
Aha bu taraftan yine aynı yerden. Goleme çekelim bence, goleme.
He aşağıdan geliyorlar. He goleme çekek goleme. Golem gelsene oğlum.
Oğlum bu canavar çok tehlikeli bak.
Şşş.
Aa öküz var.
<laughs>
Aşağıdan okçu da geliyor.
Aa he öküz var.
Öküz şöme. Çekin çekin, golemin yanına çekin. Öküz ölmez.
Golem gel.
Öküz alırız arkadaşlar.
<laughs>
Golem içlerinden geçiyor bunlar.
Anam okçu beni kovalıyor.
Oo tek at. Oo.
Ana.
Yukarıdan aşağıya düştüm.
O öküz nerede?
Aşağıda.
Arkada.
Golem gelir misin?
Nerede?
Gel benimle.
Nerede nerede?
Ha geliyor boğa öküz değil ama.
Nerede lan nerede?
Oy 3 kalbim gitti.
Oğlum çok tehlikeli geliyor. Golem vs
Birbirinize vurmayın.
Lan canım kalmadı lan.
Kurbanlık dana.
Toprak geçmiş olsun.
Oh topla topla topla.
Eşyalarım da gitti ya.
Topla toprağın itemlerini topla.
Aldım aldım.
<laughs>
Neyse yataktan doğuyorum.
Aynen.
Oradan doğdum ama eşyalarım gitti o kadar.
Tamam, bizde olma eşya.
Gel gel eşyalar bizde.
Aa, kutlama yapıyorlar bakın.
Evet.
Kaybolmuyor mu?
Yok yok, kaybolmaz.
Bakın havai fişek atıyorlar.
Aynen. Bu kadar.
Ben bir daha köylülere yardım etmeyeceğim. Bir ben öldüm ya.
Dedim yine düşman mı geliyor?
<laughs> Zafer kutlaması yapıyoruz oğlum.
O zaman yatmıyor. Hadi biz de madene girelim.
Hadi yürüyün. Yürüyün. Kimseye salça olmadan köye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Lütfen. Yürüyün. Kimseye salça olmadan. Lütfen.
Karanlıkta önümü göremiyorum ama ben.
Yuh.
Aa, örümcek var. Ben korkuyorum örümcekten.
Allah cezanı vermesin.
Lan örümcek fobim var. Ne uğruyorsun? Ben Spider-Man'i bile izlemedim bu zamana kadar.
Ha. Gel gel gel. Al toprak şu meşalelerini.
Neredesin tatlım? Allah razı olsun. Şuraya mı giriyoruz şimdi? Alta mı gireceğiz?
He, bence burası güzel.
Hadi girek.
Yani bakalım en azından.
Aa, bunları toplayacaktık. İsmail istiyordu.
Evet.
Tamam, ben onlardan buldum. Ama siz gene de alın, ne kadar fazla o kadar iyi.
Arkadaşlar, mağara keşfinde yeni bir şeydeyiz. Dikkat edin.
Benim en sevdiğim.
Bakırlar var. Bakır ne işimize yarayacak? Aha. Arkadaşlar bakın. Dur bekle bir dakika.
Hemen elmas buldum.
Elmas bulmadım da.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben bu girişi topluyorum.
Oo, mağaranın güzelliğine bak.
Hayatım gel. Dikkat edin, etraftan canavarlar çıkabilir. Meşale koyun her yere.
Demir buldum.
Süpersin. Her yere şeyleyin.
Hı, elmas buldum.
Oha.
Çektim kılıcımı.
Aa, kömürler kömürler toplayın.
Burada bir mağara köyü görmüştük geçen videoda. Ne taraftaydı?
He, o diğer yerdeydi. Şu kömürleri toplayın.
O yukarı taraftaydı.
Kömür, demir ne bulursanız.
Tabii. Aa, spawner buldum.
Allah belanı vermesin.
Spawner buldum.
Allah.
Spawner buldum.
Allah seni.
Spawner buldum. Lan spawner buldum. Spawner.
Nerede buldun?
O ne ola ki?
Vallahi billahi Allah geliyor. Hem de zombi spawnı.
Oha.
Selçuk.
Selçuk'a...
Selçuk
Ana.
Aslında orada iyi XP kasılır da.
nereden mi?
Tabii burayı not etmemiz lazım.
Horozan sesi geliyor ama nerede?
Bu taraftan galiba.
Vallahi spawner buldum arkadaşlar. Oh, barutlar. Balkabağı tohumları, disk. Ben burayı hemen ışıklandırmam lazım.
Ulan toprak. Kazdığın yerleri tekrar kazarak çıkmaya çalışıyorum.
<laughs>
Vallahi zombi spawn'ı.
Yattığınızda söyleyin.
Tamam. Vay arkadaş ya.
Ben daha şeydeyim, madendeyim.
Oha.
En büyük düşmanım Selçuk ya.
Dur bir dakika. Hadi be. Terbiyesiz. Kitaplıkları çalıyorum. Burada yatak yok. Sonra aşağı inelim.
Ay, ay ölüyorum sanırım.
Sonra kaç. Kaç kaç kaç. Atladım aşağı senin için.
Yattım.
Ben iskeletle kapışıyorum.
Yatıyor mu? Ben de yatabiliyorum.
Bir saniye.
Vallahi buradaki köylüden ekmek aldım.
O ne lan? Creeper milipper dolu.
Selçuk gir bir yere yat.
Lan giremiyorum. Creeper var. Zombiler kovalıyor. Creeper'lar var.
Bana da diyor yatamazsın, canavar var diyor.
Geleyim mi?
Gelme gelme. Ben eve doğru gidiyorum. <laughs> Görüyorum seni.
Hı, aşkım.
Gelemiyorum. Elveda.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
<laughs> Ya gitti.
Geliyorum lan. Öyle bir dedin ki.
Kız kulesindeyim şu an. Kurtar beni.
<laughs>
Harbi şu an öyle ha. Selçuk aşağıda savaşıyor. Ben camdan izliyorum.
Sıçtım bebeğim.
Zaten erkeklerin kaderi bu. Ay yattım ben.
Geliyorum hayatım.
Ben bir çay alayım da geliyorum.
Millet orada savaşsın.
He.
Sercan'ın derdi de çay.
Ama ne olayım, çaysız savaşılmıyor. Ben bir enerjimi alayım, ben o zombileri döveceğim. Bekleyin, geliyorum.
Geldim aşkım, geldim.
Ağzıma vurdular. <laughs> Hadi gidelim. Şu demirleri bir eritmeye başlayayım ben hacı abi.
Üstümde 17 tane demir var.
Çok güzel.
Şuraya
Aşkım aşkım diye ağlayacaksın. Sabah oldu mu?
Adamın gelişine baksana.
Oldu oldu.
Hah dur bir kalkayım ben hele. Bismillah.
Oldu oldu.
Ben diyeyim ya.
demirlerimi eritiyorum.
Ben öyle bir köydeyim ki.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bizim elimize ne geçti?
Maden.
Ne yaptık şu an?
Hı.
Bir anlatın.
Kaybolduk.
<laughs> İşte o yüzden
Madenin bu kadar kolay olmadığını öğrenmiş olduk.
İşte açık bir yerden girmek yerine kazarsak daha iyi yön bulabiliriz bence.
bence de. Ama en azından biraz da olsa madenimizi karşıladık diyebiliriz.
Benim madenler gayet iyi işte. Ben kazayım. Tek giriş bir giriyorsunuz. Ver elini bir yana. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Val İbrahim, Val İbrahim amin.
Ferah.
Bismillah.
Amin, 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 amin.
Yani ona da ona da. Amin amin. Amin.
Oğlum ben yapacağım burayı, maden yeri yapacağım ya. Veya
Sen orada bir maden yeri yap aşkım.
bence de içimde kalacak yoksa.
Ama peşimde okçu var.
Ulan o değil, balık fiyatları da arttı iyice.
Biz şeker kamışı ekmedik hiç. Burada var şeker kamışları ama.
Ekeriz ekeriz. İstiyorsan eksen.
Tamam.
Yine da köyün içinde misin Sercan?
Şuraya bir
Yok bebek bir tane çocuk var. Hah git lan. Lan git lan lan. Ya küçücük çocuksun. Ne işin var senin mağaralarda muğralarda? Ha, bunun anası babası nerede ya?
yeni maden girişimize.
Hadi nereye yaptın? Biz koyduk gel bizi götür.
Oğlum ben yanındayım senin bak.
Ama kutuya bakıyordum göremiyorum. O ne öyle? Oo, kalkanı malkanı var.
Tabii.
Neyse dur şuna kendime yol açayım.
Ay.
1, 2, 3.
Lan ölüyordum, toprak düştü.
Hangi kattayım lan ben?
1, 2, 3.
Ha daha 6.
Evet Onur ben buraya...
kattayım lan.
Şöyle. İnşallah malzemem yeter diyecektim. Bistek bitti. <laughs> Şimdi şurada bir stek daha var ama.
Benim kazmam gidiyor.
Fazla fazla alın yanınıza. Tamam.
Süleyman sende fazla kazma var mı?
Maalesef.
Yukarı çıkıp yapacağım o zaman hayatım.
Ama odun var, biraz sonra atarım.
Tamam. Şimdi şunu bir kırıyoruz. Şuradan al.
Bir sürü tren rayı olan bir yer buldum.
Şöyle bir şey var.
Toplayayım mı tren raylarını?
Topla tabii topla, sorun mu?
Topla topla topla.
Lütfen İsmail. Teessüf ederim. <laughs>
Dandik tren rayı ama olsun.
Bu oyunu İsmail oynuyor şu an ya.
Olsun.
Terbiyesiz.
Ne oldu ya, ne yaptım gene?
Kovalım. <laughs>
Maden yapmaktan bak konuşamıyorum ya. Konuşmayacağım neyse. Tek demek istediğim maden yapmak da mı suç?
Lütfen.
Merdiveni nereden yapıyorsunuz? Tezgahtan mı yapılıyor?
Evet evet, ben buraya tezgah attım, bak gel.
Dur yok tamam yaparım.
Sola 3 tane, geri kalan 2'ye 1 o şekilde.
Çatıyı tamamlamaya çalışıyorum şeyin. Maden girişinin.
Süleyman sen de burada tekli olan değil de yanını yaparsan buraya gelsene be. Ben merdiven diziyorum da.
Oraya Sercan yapmıyor muydu?
Yapmıyor işte, o gitti.
Biz burayı da kazacağız, ondan sonra hazıra konacak.
Evet.
<laughs>
Bak ben şimdi burayı merdivenliyorum. Sen de aşağı kadar öyle gidersin. YouTuber.
Evet. Çatıyı yapıyorum. Çatı derken şeyin ana niye böyle oldu lan bu? He. Tamam, o güzel. Ay lan. Heh. Lan. <laughs> Aşağı düşüp duruyor.
Atayım mı şeyin bittiyse?
Ne hayatım?
Yok, kazmam var.
Şimdi şuralara şöyle bağlayacağız. Destekliymiş gibi. Ben daldım gittim, yemin ediyorum yapıyorum ya. Tamam, bu da böyle. Bak şimdi. Şimdi şeyin, madenin çatısın Allah. Ne ya, güzel oldu lan. <laughs> Vallahi güzel oldu.
Adam hayatından bezmiş gibi söyledi böyle.
Yani
İnşallah.
biraz önce aşağıda bir yere kazmayı vurdum. Su aktı.
<laughs>
Kazarak.
Tamam.
Kapat kapat.
Tamam.
Kapattım.
Oo, güzel güzel.
Ben buraya bir meşale koyayım.
Bu çayı içmiyor ya. Vallahi.
Vallahi ya.
Bu çay candır ya. Ben size ne diyorum? Bak zenginler için viski neyse benim için de çay o.
Karadeniz sponsor olacak.
Bir de şey.
Ay inşallah buradan Çaykur'a sesleniyorum. Çay verirseniz içerim.
Aa, altın elma çıktı.
Bak bu sefer sizin için madenime şey de koyuyorum. Merdiven de koyuyorum.
Arkadaşlar maden için Allah belanı düştüm aşağı. <laughs>
Ben çok değişik bir maden kazıyorum şu an.
Maden için sandıklarınızı da yapıyorum. Çok güzel bir şey oldu.
Adamsın valla, onu da oraya koyarsan.
Oo, 10 numara oldu lan. Vallahi hoşuma gitti ha.
Tüm düzenim bozuldu şu an.
Ben bir yanınıza geleyim sizin, durun.
Bende 6 tane demir var, atayım erisin.
Oğlum buradan sola kim döndü lan?
Ben iniyorum.
Sen mi? Dur geliyorum.
O madenin kapısına şey koyacağım. Bak merdiven de yaptım.
Bekle. Adamsın sen lan. Demir var mı demir?
Demirim yok la kanki, hiç çıkmadı biliyor musun?
Ulan eksi 12'ye kadar kazdık, bize
Bakayım yine.
Gidiyorum.
adamsın demedi be.
Bir tane ham demir var. Vereyim mi?
Git de ver ver.
Ah.
Geliyorum canım, yanınıza gel. Allah razı olsun adamın dibi ya.
Bir tane çıkmış, ne uğrayayım.
Al sana şuraya bir meşale koydum hadi. Bir demire bir meşale.
Adamsın, meşalem var ya. Çok var meşale. <laughs>
Bir yerden çığlık sesi geldi ama.
Gitmeyin gitmeyin, orada tehlikeli.
Aha altın buldum.
İyiler olsun Sonur.
Örümcek gözüyle ne yapılıyordu bu oyunda ya?
Bir şey yapılıyor da unuttum. Selamun aleyküm.
Büyü büyü.
Büyü müyü olmasın.
Kolay gelsin.
Büyü büyü.
Kolay gelsin hacı abla. Hey.
Teşekkür ederim.
Gücüne yüzüne kurban oldum.
Bak altınlara.
Vay. Helal sana. Süleyman burada yatıyor. Arazi. Eleman çalışmıyor Sonur.
Nasıl?
Yövmiyenden keseceğim.
Nasıl çalışmıyor Süleyman?
Vallahi yatıyor burada. Köşede yatıyordu.
Neler duyuyorum Süleyman?
Yakaladım. Yakaladım köşede.
Yaşayan doğru söylüyor, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bu kadar da açık sözlü.
Evet.
Yövmiyenizden keseceğim. Yapacak bir şey yok.
Aa Süleyman gel, maaşını vereceğim. Gel gel gel.
<laughs> Şimdi daha dur, çalışsın adam bir ya.
İşten çıkartmış maaş yok.
Gel maaş vereceğim gel. Motivasyon. Selçuk'a bakıyor şu an.
Oğlum ben Selçuk lan.
Fark etmez.
Al bir yevmiye ikramiye.
<laughs> Bir yövmiye ikramiye ne aşkım?
Ne bileyim öyle bir şey.
<laughs>
Yalnız.
<laughs>
Öttürtmeyin bana.
Allah
Lan
Aa, borazan çaldım.
demir var.
yanlışlıkla yere bir blok kazdım, demir çıktı.
5 dakikalık şey molası. <laughs>
<laughs> Ben bir çay alayım geleyim o zaman.
<laughs>
Bak kaç bardak çay içtin ya.
Bu var ya şey yapıyor herhalde. Çayı alıyor geliyor. Tam masaya gelene kadar baktı soğudu bir daha gidiyor.
Yok, bitiyor gelene kadar. Sen gel şuradan bak bakayım.
Geliyorum. Aa çok güzel oldu.
Oldu mu harbiden? Hı?
Bence çok iyi.
Güzel gözüküyor değil mi?
Aynen.
Ay o ne lan? Aralarını kırsam mı acaba?
Yok ya, dümdüz çok güzel duruyor.
Şöyle. Şurayı kır.
Yok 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 yok.
Olmaz değil mi?
I-ı.
Tamam.
Aa bambularım nasıl büyümüş. Dur onları alayım ben.
Şimdi burası da tamam. Bir şurası kaldı.
Vallahi benim de çok hoşuma gitti ya. Bir şeyler böyle hani yaptıkça bir şeyler ekleniyor üstüne.
Bakarsan bağ olur derler ya.
Dağ mı? Hangi dağ?
Bağ bağ.
Ama Selçuk bambuları
Ha bağ.
Bakarsan bağ, bakmasan da.
Koydum abi.
koyuyor ya Selçuk.
Bu ne lan? He, oh, oh.
O bayağı bir şey bulmuş İsmail.
Bunlar ne lan?
Adama bak. <laughs>
Ametist parçası.
Bu kadar.
Güzel güzel. O amentis parçası ne işe yarıyor lan?
Aa, onun da bir yaradığı şeyler vardı, unuttum abi şimdi.
Tamam şimdi şu demirleri alalım.
Ben demir çaldım, eritmeye götürüyorum 64 tane.
Kim fark ettim. Fark ettim. Bunlar burada dursun.
Aman demirleri eritelim, bir yerde toplayalım.
Aynen.
Elması da eritsene hayatım.
Elmas erimez ki.
Elması eriteceğiz ha.
Kemal.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım.
Evet buradayız.
Sen neredesin lan?
<laughs>
Burada değilsin. <laughs> Abi baya bayağı geliştik ama ya bak zırhlar mıhlar falan.
Ha, ben şey diyeyim, aşağıdayım hala. Güzel oldu vallahi.
Şuranın güzelliğine bak lan.
Bende bir gövdelik yokmuş.
<laughs> Harbi çok güzel şeyler yaptık. Daha da olacak. Ben daha ikinci bölümden böyleyse ben 20. 30. 40. bölümleri düşünemiyorum. Burada kim bilir neler olacak. Ben de merak ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Fikirleriniz önemli. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz lan.
Hoşça kalın.
Dikkat edin kendinize.
Hoşça kalın.
<laughs>